Selam dostlar. Toroslardayım, Atayurdu'nda. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün de farklı bir içerik deneyeceğiz. Tamamen doğaçlama, kendi fikrim. 90'lı yıllarda bununla ilgili bir mühimmat üretilmişti ama çok uzun süre kalmadı piyasada. O zamanlardan hatırlıyorum, bir mühimmat vardı. Hedefte patlayan. Onunla ilgili farklı bir çalışma yaptım. Bununla ilgili arkadaşlar size detayları paylaşmayacağım. Kötü örnek teşkil etmemek adına bir deneme yapmak istedim. Hedef 25 metre gong hedef. Bu gong hedefe 3 adet kendi doldurmuş olduğum mühimmatlarım var. İçinde S4, 2 gram barut, tek kurşun ve farklı bir arka tarafta kullandığımız kapsül ve içinde de farklı bir materyal var. Şöyle bir mühimmatımız var dostlar. Şöyle yakından göstereyim. Evet, mühimmatımız bu. Bununla ilgili 25 metre gong hedefe 3 atış yapacağım. Patlayan mühimmat adı altında yeni bir içeriğe başlıyoruz. Dipnot olarak buradan ileteyim. Herhangi bir yoruma cevap vermeyeceğim. Nasıl yaptın, nereden yaptın, nasıl oldu? Arkadaşlar, kötü örnek olmak istemiyorum. Biliyorsunuz benim kanalımda farklı şeyleri deniyoruz. Ha, varsa bir fikriniz, onları da deneriz. Bir mühimmat ürettim kendi imkanlarımla. Tek kurşunların üzerinde çalışma yaptım. Patlayan mühimmat adı altında sizinle beraber ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Çok merak ediyorum. Hedef 25 metre gong hedef demiştik. Ona 3 adet atış yapacağız. Kulaklığımızı takalım. Bismillah diyelim. Bu arada arkadaşlar bununla ilgili kullanmış olacağım tüfeğim Aselkon S4. Elime geçen son evladım diyelim. Ailemizin son üyesi. Bu ara bunu kullanıyorum. Diğerleri de arabamda. Sıkıntı yok. Bismillah diyorum. Ve tüfeğimi dolduruyorum. Evet dostlar. 25 metre gong hedefe patlayan mühimmat atıyoruz.
Evet dostlar, 3 adet atış yaptık. Videomuzu gidelim hedefin yanında bitirelim. Bu arada hedefin yanında yakın çekim kamerası var. Onun görüntülerini de şuraya bırakacağım. Sağ tarafıma ya da sol tarafıma. Oradan detayları birlikte göreceğiz. Sanırsam benim buradan gördüğüm başarılı olduk. Dostlar, hedefte görüşmek üzere. Evet dostlar, patlayan mühimmatımızı denedik. Hedef 25 metreydi. Gong hedefimizde gördüğünüz üzere 1, 2, 3 adet temiz bir atışımız var. Mesafe 25 metre. Dostlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.